Değerli delege arkadaşlarım, delege yoldaşlarım, önümüzde çok önemli bir yerel yönetimler seçimi var. Bu yerel yönetimler seçimlerinden halkımızın, halklarımızın, emekçilerin zaferle çıkmasını istiyoruz. Yaklaşık 100 bin delege ile 90 yerleşim yerinde bir ön seçim yapacağız. Dünyanın hiçbir yerinde denenmemiş demokratik bir yöntemle adaylarımızı siz değerli delegelerimiz belirleyecek. Kullanacağınız her oy demokratik, katılımcı, şeffaf yerel yönetimlerimizde bizi temsil edecek arkadaşlarımızı belirleyecek. Lütfen halkımıza layık, geleceğimize layık, kentlerimizi en iyi şekilde yönetecek adaylarımızın seçiminde oylarınızın ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu bilmenizi isterim. Kentimizi beraber yönetmek için, adaylarımızı belirlemek için, kazanmak